Roblox nedir?
Roblox nedir? Nasıl dayak yenir?
Nasıl dayak yenir?
Nasıl dayak yenir kısmını annenizden öğrenebilirsiniz ama nasıl oynaması gerektiğini ben size öğretebilirim.
Nasıl dayak yenir kısmını annenizden öğrenmelisiniz ama nasıl öğrenmesini ben de ben de öğretebilirim.
Evet ama bu sefer Efe söyleyemedi pek. Diyeceksiniz ki sizin karakterlerinize ne oldu? Biz şimdi oyuna girdik. Daha bir dakika bile olmadı neredeyse. Ne oldu biliyor musunuz?
Şurada free
Ben hemen geldim. Free V I P var. Aldım şunu.
böyle oldu. Ben de bunu aldım.
Bir daha değiştiremiyorum. Neyse.
O yüzden böyle kalacağız arkadaşlar.
Evet, aha.
Böyle devam edelim.
Gözlere bak. Gözler seni takip ediyor.
Ya keşke Batman, Spiderman falan alsaymışız.
Bir dakika şuna bak.
Roblox'lu mu?
Hayır. Şuna bak, gözler seni takip ediyor.
Hani?
Bak.
Aa.
Oh, sayın seyirciler çok korkutucu bir şey bulduk. Ben hemen buradan kaçıyorum. Kaç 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 kaç.
Ben de. Direkt şeye girelim parkura.
Bakın burada like atın yazıyor. Like.
Hı.
Like. Extra jump.
Hı.
Buradaki hiçbir şey pahalı değil. E, şey değil.
Nereden giriyoruz şeye?
V I P'ymiş burası.
Parkura? Ha, daha otuz iki otuz bir saniye var. Biz de burada gezinelim arkadaşlar.
Oho.
Ne yapalım?
Aynen.
Dur senin üstüne çıkayım.
Hadi çık. Bakalım.
Ya oğlum. <laughs> İkide bir. Heh.
<laughs> Biraz oyun kasıyor mu?
Ben de. Evet.
Neyse on saniye kaldı, hemen geliyoruz. Efe bana, bana ceza verdi ama hızlı bir şekilde başlayalım çünkü parkur derken gitme gitme. Dev Hulk var.
Aa, ben yanlışlıkla giremedim.
Nereye? Abi ya.
Geri çıkabilir misin?
Yok artık. Çıkarım. Neyse sayın seyirciler tekrar gidip geliyoruz. Evet sayın seyirciler ben yine
Hayır, gelmedi bu sefer. Gelmedi.
daha sekiz dakika falan var. Pardon sekiz saniye.
Hayır, şimdi al alabilirsin.
on saniye. Ee, şunu mu alsam yoksa şunu mu alsam yoksa şunlardan mı?
Yok, bence şunu al.
Ben hu şeyi Hulk'u alacağım. Heh. Çabuk çabuk yedi saniye altı saniye çabuk.
Evet arkadaşlar, yüzde iki.
Çabuk. Koş.
Niye açılmadı?
Tren geldi.
Ya neden gidemiyoruz?
Dur lan dur, daha tren gelmedi çünkü.
Ha?
Ön, ön vagona ben bineceğim. Ön taraf.
Koş koş hep burada. Yer kapar.
Hayır. <laughs> Yaz oturun bence. Arkaya.
Yok ya.
Ha, oturmaya gerek kalmadı.
Ben senin önünü kapatacağım.
Ya ben ama kayıttayım biliyorsun.
İyi tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar mı sayın seyirciler?
Sayın seyirciler pardon.
O evler falan güzel ya. Bu arada ben sandalyeyi çökmüşüm.
Çok güzel görünüyoruz ha. Şöyle yapsana bir.
Öyle mi?
Biraz <laughs>
Aa evet. Bakın.
Ya oğlum beni teklemesene.
Yanında Spider-Man ee, şey neydi bunlar? Minyonlar ve de ben Hulk.
Minyonlar. Aa geldik.
Aa geldik. Bu nasıl bir gelmek lan?
Ben direkt yukarıya çıktım.
Aha.
Aa. Benim oyun.
Sudan mı kaçacağız ki? Neredesin?
Ben suya indim.
Ya gelsene.
Geliyorum.
Şuradan çık.
Benim karakter şu an görünmüyor.
Yukarıda hala bir saniye sayıyor. Evet gözükmüyor senin karakter. Yukarıda bir saniye sayıyor. Ne ki o?
O ne?
Aa ölünce şeyin gidiyor karakterin. Senin karakterin gözükmüyor. Vallahi gözükmüyor.
Reset çekeceğim arkadaşlar.
Umarım burada doğursun.
İnşallah. Evet burada doğdum.
Tamam güzel. Gel şimdi. Bu neden böyle sıkıntılı?
Beni bekle. Ay öldüm.
Müzik çok iyi ama telif yememek için kapatalım. Efe sen de kapat. Telif yemeyelim sonra. Şuradan gidiyoruz sayın seyirciler.
Dur gitme gitme beni bekle. Ben bunda kötüyüm.
Nerede?
Bu, bu parkurda kötüyüm.
Ya o parkur değil ki. O parkur değil.
Beni bekle. Buradan mı gidiyoruz?
Ha gel. E, sayın seyirciler siz göremiyorsunuz Efe'ninkini ama ben görebiliyorum. Evet siz de gördünüz. <gasps> Efe bekle. Ha zaten o da öldü.
Da ben de öldüm.
Aynı yerde öldük. Üstüme bindi görmüşsünüzdür.
Ya ya kanki lütfen öl. Lütfen.
Ölme. Beklerim daha iyi. Bu arada ikimizin de karakteri yok şu anda. Yani Hulk ve şey.
Ya.
Tamam iyi. E, çünkü e, ikimiz de öldük.
Buradan nereye gideceğiz?
O yüzden.
Aa nereye gidiyoruz?
Aa ışınladı.
Bitti mi?
Oyun bu kadar mıydı? Değildir. Harbi o kadarmış ya. Yok böyle bir şey.
Yo. Coming soon diyor. Dur. Coming soon diyor. Niye buradan giremiyoruz?
Bunlar kesin pa- paralıdır. Ne?
Niye buradan giremiyoruz?
Coming orası yeni gelecek. Sonra gelecekmiş. Bunlar paralı herhalde değil mi?
Evet herhalde paralı.
Evet evet büyük ihtimalle. Oo burası uzun sanki biraz. Yüklenmesi...
Aa gidiyormuş böyle.
Ne?
Buradan gidiyormuş.
Bir dakika. Basılı tutsak sadece. Ne yapıyorsun lan? Ha senin karakterin daha yeni geldi. Ben de diyorum bu kim?
Dur sen neredesin?
Yanındayım.
Arkanda.
Sende çok lag var. Ben seni geçtim bile şu an.
Evet ha tamam. Beni bekle. Nereden gideceğiz burada?
Bu ne lan?
Aa!
Aa kaydırak.
Koş koş.
Abi bende çok kasıyor oyun. Ha tamam kaydırak.
Şöyle atla şöyle atla ya.
Ay öf klozet.
Ya niye böyle? Aa! Niye beni buraya attı?
Neredeyiz? Zaten ben de buraya geldim.
Ha?
Bakalım. Free'miş bu. Tamam. Çağıralım. Efe çabuk gel. Hah arkama koy.
Ya.
Tamam ben gidiyorum. Hadi.
Tamam ben de gidiyorum.
Tamam gidiyoruz sayın seyirciler şu anda. Oo.
Yahoo! Of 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 of.
Keşke ben de senin yanına bin...
Kilometreye bak, kilometreye bak.
Aa, aynen. Keşke ben de senin yanına binecekmiş, binseydim.
elli kilometre hızla.
Evet arkadaşlar.
Bilinebiliyor mu ki? Of yüz elli, yüz altmış, yüz seksen.
Arkaya baksana.
Of yüz sekseni gördüm şu anda.
Ben de, ben de. Arkaya bir baksana.
Hemen şuradan bir dönüş. Baktım baktım.
Sen niye böyle gidiyorsun?
<laughs> Sen değilsin. Bilmiyorum, beynim döndü şu an benim.
<laughs> Oha, burada düşersin belki.
Of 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 of. <gasps>
Of arkadaşlar.
Ha tamam, çok güzel çok güzel. Finish diyor.
Bitti mi?
Yok hayır, şeyin finish'i. Ee, kaydıran. Tamam bitti sayın seyirciler.
Ee, evet arkadaşlar.
Kaydırak bitti.
Kaydırak bitti. Şimdi buradan mı devam edeceğiz herhalde?
Evet buradan gidiyoruz. Aa Mario. <laughs>
Alabilir miyiz keşke şey?
Bakalım şimdi kayık mı? Yoksa yüzecek miyiz? Eğer yüzersek keserim çünkü burayı.
Aa, yüzeceğiz.
Ya kesin yüzeceğiz. Evet yüzüyoruz. Ben burayı karşı tarafa geçince hemen açarım.
Kanki kanki kalk kalk. Nasıl kalkacağız?
Ne yapıyorsun? Bırak şeyini.
Ha.
Zaten burada nefes alma falan yok. Neyse ben durdurup geri geliyorum. Orayı bitirince. Sayın seyirciler şu anda bitirdik ve devam ediyoruz. Gerçekten çok sıkıcı.
Ya çok da uzun sürmedi ama.
Evet ama çok sıkıcı yani.
Oo, bu ne?
Sizin izlemeniz falan.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Tamam geliyorum geliyorum. Hu hu. Ne oldu?
Buradan kalk.
Aa kaydırak. Ya beni bekleseydin.
Kanki ben bilmiyordum bu ne diye.
Of.
Çok hızlı gel.
Of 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 of. Üf bu ne?
Zaten benim arkamdasın. Yetişiyorsun.
Geldim geldim yetiştim. Çabuk çabuk.
Tamam geldik. Gel.
Tamam biraz bekle beni. Nasıl çıktın öyle?
Zaten seni bekliyorum.
Sayın seyirciler şuna bakın.
Hı.
Yok artık. En üstüne hemen şey yapıyor.
Dört. Aa, burada şey yapıyorsun.
Buradan gideceksin diyor Allah'ım ya.
Ee, hangisi şuradan? Hazır mısın?
Bir dakika ben bir şuna bakmak istiyorum. Dur gitme.
Neye?
Ben bir şuna bak basmak istiyorum. <gasps> Var var gel. Buna bin.
Ama ben benimki çıkmadı.
Gel. Aa atıyor bir zaman sonra. Gel gel. Gel sakın gitme gel. Çık ondan.
Tamam çıktım işte.
Ha tamam gör gözükmüyor da.
Dur.
Tamam çabuk arkamdan. Çabuk bana bin. Ne yapıyorsun?
Hı?
Çabuk bin şuna.
Aa, binemedim. O ne, bug'a girdi. Lan. <laughs>
Lan ne oluyor? Işınlanıyorum. Ha tamam arkandayım ben sen. Hadi sene oğlum yürüsene. Ben de yüklenmiyor.
Nasıl?
Sayın seyirciler çok garip.
Şu anda arkadaşlar gidiyoruz.
Aynen ama bende gözükmüyor.
Ama evet.
Ha tamam şimdi düzeldi.
Speed beş ile gidiyoruz.
Tamam beş hızlı.
Sende speed niye yazmıyor? Oo, düşüyoruz.
E çünkü ben bilmiyorum.
Oo!
Ben kendim gidiyorum şu anda. Arkandan düştüm. Aa, ayakta gidiyorum.
<laughs>
Ayakta gidiyorum, yürüyorum şu anda izlerim.
<laughs> Şey, orada bir düşüş vardı. Şey, bulutlara düştük.
Ay gözüm döndü. Ha.
Aa, gidiyoruz burada.
Annem bulutlara düştük, görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar burada portala girdim.
Ay! Lan!
üç yüz, dört yüz, beş yüz. beş yüzde gittim arkadaşlar ya.
Aha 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 aha.
Lan ben burada sıkıştım ha.
Düş. Oh. Düş.
Ne haber kanki?
Abi düşüyordum. Kenardan düşüyordum.
Nereden devam ediyoruz?
Ne kadar eğlenceliymiş lan bu obi.
Herhalde şuradan.
Buradan buradan gel.
Aa, ben çıkamıyorum.
Neredesin gel.
Ha.
Ha, çıkarsın ya. Korkutma beni.
Korkutma beni.
Ha, gel şuna.
Ben de çağırayım. Ben de şunu çağırayım.
Ondan atı atar seni. Ya vagon vagona çarptı.
Aa, niye attı? Dur.
<gasps> Tamam geldim. Çabuk öndekini ben, öndekine ben.
Dur ben buna bineyim. No. Tamam sen böyle kal.
Tamam aynen hadi yürü.
Hadi bay arkadaşlar, gidiyoruz.
Yine.
İnşallah, ama burada şey yok. Düşebilirsin.
Olsun.
İnşallah hızlanmayız, böyle gideriz.
Böyle ya zaten. Çok bir heyecan yok burada.
İnşallah. Ha iyi, tamam böyleyim. Ha, bu ne güzelmiş ha.
Aynen. Güzel. Aynen çok keyifli.
Bence arkadaşlar biz bunu bitirene kadar çekeriz.
Herhalde yani çok uzun değilse zaten on dakika olmuş.
Ha, daha yirmi dakikalık falandır.
Ve
Çekeriz bence ya.
olsun, kese kese yaparım ben bunu.
Aynen.
Kese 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 kağıdı kese kese kese.
Oo arkadaşlar geldik şimdi.
Aynen geldik. Şimdi tekrar bir şey.
Hemen.
Ya uf, bu ne ya? Heh.
Aa araba.
Telefon. Aa ben bunlarda çok kötüyüm.
Sen de bin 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 çabuk.
La bir dur, ben kendiminkini çağıracağım. Bir dakika, bir dakika.
Tamam gel.
Bu ne?
Geldi mi? Ha. Ama belki ondan atabilir.
Bu görünmez araba.
Gidiyor musun?
Yok.
Uçuyorsun.
Aa araba.
Aa ben düştüm.
Ne yapıyorsun? Dur. Düştün mü? Nasıl düştün?
Bak düştüm.
Evet ya, bunlar çok kötü.
İnşallah en başa atmaz. En başa atarsa.
Kaldım.
Ha iyi tamam arkadaşlar.
Ya. Abi ben buraya yürüyerek giderim.
Hayır abi gel gel.
Olmuyor ki abi.
Be tamam ben gideceğim şimdi, izle. Benim bana bin. Ya oğlum ne?
Ha bir ha. Ha bineyim ha.
Hayır. Dur.
Ehliyeti sana kim verdi oğlum?
<laughs>
Kasaptan mı aldın?
Evet kasaptan aldım kanki. Vallahi git.
Abi niye zıplıyor bu?
Aa ben gidiyorum.
Ha gidiyorsun.
Bak.
Öleceğim birazdan. Aa aynen düzeldi. Bir dakika. Lafımı geri alıyorum. Abi öleceğim ama ben.
Vallahi ben de öldüm. Aşağı düştüm. Evet biz buradan yürüyerek gideceğiz arkadaşlar.
Kaç kaç. Aynen e, ben burada kesiyorum.
Çünkü
Sayın seyirciler devam ediyoruz. Ay ses açık.
arkadaşlar bayağı yürü, yürüdük bakın aşağıya.
Evet şimdi göstereceğim. Evet gösteriyorum aşağıyı zaten.
Az kaldı şu an.
Şimdi yukarıyı gösteriyorum. Çok az kaldı gördüğünüz üzere. Onu da bitirip geliyoruz.
Toprak benim önümde ama bekleyecek benim gidince.
Evet. Şimdi bitirince geliyorum. Ay düşüyordum.
Sevmişiz.
Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Parkur bitmiyor. Yol bitmiyor. Burada tam uzun ince bir yoldayım.
Sen benim e, yanımdasın gözüküyorsun. Ha zaten doğru gözüküyormuş.
Zaten öyle. Dur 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 dur. Dur ya, geçme beni. Hah. Uzun ince bir yoldayım.
Şu an videoda mısın?
Aynen.
Hı hı.
Gidiyorum gündüz gece.
Arkadaşlar abone olmayı ve
Bilmiyorum ne haldeyim.
söyleyecektim ama bu şarkıda.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Ee, yukarıya baksana bir.
Ay.
<laughs> İnsanın görünce.
Neyse.
Arkadaşlar burada devam edeceğiz.
Evet, bitin. Evet sayın seyirciler. O kadar uzun bir yolculuktan sonra tekrardan buraya döndük.
Resmen ya. Arkadaşlar hala da devam ediyoruz. Ama çok inceyiz. Kilo verdik ya. Kilo.
<laughs> Neyse. Çok iyiydi. Efe aferin lan.
Sağ.
Evet bakın çok güzel oluyor. Hop, hop. Lan düşüyordum. <laughs> Düşüyorum Allah.
Alttan görünümü çok güzel.
Aynen değil mi? La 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 la. Ya da şöyle yapalım.
Oy.
Sayın seyirciler.
Çok güzel görünüyor.
Çok güzel.
Ama biz niye bu kadar yol çıkıyoruz ya?
Evet ya.
Böyle düz görünmüyor mu?
Ne?
Böyle düz görünüyor değil mi?
Aynen. Zaten düz. Çok güzel gözükmüyor mu ya?
Hayır, yukarıya çıkıyor.
Ha aynen. Aa evet, düz gibi gözüküyor. Şimdi bir de şöyle bakalım.
Bakın.
Bir dakika.
İçine girdi anladın mı?
Of. Şuna bakın. Ay düşmeyeyim de. Bir dakika.
Şimdi düşeceğim.
Nasıl gidiyorum? Ha, tamam. Bakın. Çok güzel değil mi?
Bu arada geldik arkadaşlar.
Öyle mi?
Biraz gidiyoruz.
Ay düşüyordum. Harbi mi ya?
Tamam arkadaşlar, biz burada belki durduracağız. Evet.
Aynen.
Ya bence biraz daha devam edelim sonra.
Hayır durduruyor.
Ta nerelere çıktık.
Aynen. Sayın seyirciler.
Düşüyordum.
Oy. Ay Efe düşüyordu son anda.
Aa, arkadaşlar burada bir şey yazıyor.
Sayın seyirciler daha güzel bir açı buldum. Çok güzel. Hı.
And to get.
Bitti mi?
Aa,
Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum.
bitti arkadaşlar.
Bitti be. Yes be. Her şey bunun içinde işte ya.
Evet. Aa, ne yapabiliyoruz burada?
İşte bu be. Bilmiyorum.
Aa,
Aa, kendim boyuyor.
aa ben silah aldım.
Ay dur. Dur dur şunları al, şunları al. Bunlar çok güzel. Bak bunlar ne?
Kanki ben silah aldım.
Öyle mi?
Evet.
Buradaki hiçbir şey ücretli değil galiba. Sen nereden aldın? Neredesin lan sen?
Bilmiyorum. Ben oyunu bitirdim.
Sen ilk başa gitmişsin.
Çünkü oyun bitti.
Aynen. Ama bak.
Ay ölüyordum lan.
Aa!
Bilmiyor musun sen bunu? Ne oluyor lan? Sakın.
Hadi ölsene. Speed kaçla gideceksin bakalım. Tamam hadi ge geri.
Neyse sayın seyirciler, bu video buraya kadardı.
Bu videomuzda
Eğer gerçekten beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın.
cancel diyemedim.
Bye bye.
Bye bye.